Sporx. Galatasaray'dan William Carvalho atağı. Carvalho için hamle. Dursun Özbek'in başkan seçilmesinin ardından teknik direktörlük görevi için Okan Buruk'la anlaşma sağlayan Galatasaray transferde atağa geçti. Sarı Kırmızılılar, Abdülkerim Bardakçı'nın imzasının ardından Fenerbahçe'nin uzun süredir peşinde olduğu bir diğer yıldız William Carvalho için transfer teklifinde bulundu. İşte detaylar. Cenk Ergün geri döndü. Galatasaray'da transfer çalışmaları için Avrupa turuna çıkan sportif direktör Cenk Ergün dün İstanbul'a döndü. İtalya'da Mert Müldür için Sassuolo ile pazarlığa oturan ve daha sonra Portekiz'e geçen Ergün, özellikle orta sahaya planlanan isimlerle ilgili görüşmelerde bulundu. Kapsamlı bir rapor hazırlayan Cenk Ergün, Başkan Dursun Özbek ve Sportif Aş Başkan Vekili Erden Timur ile görüşerek bilgi verecek. Galatasaray'da sıra Carvalho'da. Beşiktaş'ın elinden Kazımcan Karataş'ı, Fenerbahçe'nin elinden ise Abdülkerim Bardakçı'yı kapan Galatasaray, Sarı Lacivertlilere bir transfer çalımı daha atmaya hazırlanıyor. Galatasaray, Fenerbahçe'nin uzun süredir transfer listesinde bulunan Real Betisli William Carvalho'yu transfer listesine ekledi. Devreye girildi. Milliyet'ten Nevzat Dindar'ın haberine göre, Sarı Kırmızılılar, Jorge Jesus'un ısrarla takımda görmek istediği 30 yaşındaki oyuncu için devreye girdi. Galatasaray'ın Real Betis'le bir yıl daha sözleşmesi bulunan William Carvalho için La Liga temsilcisine Fenerbahçe'den daha iyi bir transfer teklifi sunduğu belirtildi. Sarı Kırmızılılar, William Carvalho'yu transfer etmesi halinde ezeli rakibine bir gol daha atmış olacak. Orta sahanın vazgeçilmezi. Jorge Jesus'un transfer listesinde ilk sıralarda yer alan William Carvalho geçtiğimiz sezon 49 müsabakada oynama şansı yakaladı. 30 yaşındaki orta saha bu maçlarda rakip fileleri 4 kez havalandırma başarısı gösterdi. Portekizli futbolcu takım arkadaşlarına 5 asist yaptı. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.